Herkese iyi günler sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Bugün Kur'an'da çok geçen ahiret kavramı ve hepimizin küçük yaştan itibaren bir Müslüman olarak ahiret kavramı ile içli dışlı olmamız, sürekli ahiret var, ahiret hayatı, ahirette sonumuz hayır olsun gibi konular, sözler, günlük hayatımızda da çok karşılaştığımız bu deyimler. Şimdi acaba ahiret kavramı e, nasıl açıklanıyor? İslam literatürüne e, nasıl ahiret kavramı geçmiş? Bunun üzerinde durmaya çalışalım. Nedir ahiret? Öncelikle bu ahiretin kavramsal olarak ne anlama geldiğini bilmemiz çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. E, bugünkü videomuzun konusu ahiret kavramı. Bu kavram üzerinde durmaya ve sizlerle kısa bir sohbet yapmaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'de insanın üzerinde yaşadığı yeryüzünü dünya ve arz kelimeleriyle ifade etmektedir. Kur'an şu anda içinde bulunduğumuz ve yaşadığımız bu yaşam alanına dünya veya arz diyor ve bu kelimelerle ifade ediyor. Ayetlerde bizim yeryüzü için kullandığımız dünya kelimesi insanın ölümden önceki hayatını ve bu hayat boyunca yararlandığı nimetleri ve yaşam süresini ifade ediyor. Dünya demek ki şu anda içinde bulunduğumuz, bize yakın olan, şu anda somut bir şekilde, yani elle tutulur, gözle görülür bir şekilde yaşamımız sürdü, yaşamımızı sürdürdüğümüz yer. Ahiret, şimdi ahirete gelelim. Ahiret Arapça bir kelimedir. Ehir kökünden gelir. Sözlükte ahir, yani ahire diye geçiyor. Ahir sözlükte sonra olan, son olan ve sonra gelecek gün anlamına gelen ahiret kavramıyla hem bu evrenin, dünyanın sonunun hem de ölümle başlayan dünya hayatından farklı, sonsuz olan hayatın kendisi kastedilmektedir. Din literatüründe ise, yani İslami kaynaklara baktığımız zaman ahiret nasıl geçiyor? Hemen ona da göz atalım. İsrafil'in Allah'ın emriyle kıyametin kopması için sura ilk defa üflemesinden ikinci defa üflemesine, daha sonra cennetliklerin cennete, cehennemliklerin cehenneme girmelerine kadar olan zaman Veya sura ikinci kez üfürülüşten başlayıp ebedi olarak devam edecek olan zaman anlamında kullanılmıştır. Şimdi dini kaynaklarda, kitaplarda ahiret kelimesi de bu şekilde ifade ediliyor. Şimdi bunları bir analiz yapacağız. Bunların üzerinde düşünmeye çalışacağız. Kur'an'da verilen ahiret ayetlerini de göz önünde bulundurarak acaba bu tanımlar ne derece tam yerine oturuyor, ne derece tam bir bütünlük sağlıyor, bunu da değerlendirmeye çalışacağız. Kur'an'ın, bakınız dikkat edin, üçte biri ahiret ile ilgilidir. Bu çok enteresan. Kur'an'ın üçte biri ahiret ile ilgilidir. Birçok ayette ahirete iman, Allah'a iman ile birlikte anıldığı gibi ahireti inkar edenlerin Allah'ı da tanımadıkları bildirilir. Ben yüce bir Tanrı'ya inanıyorum. İyi, güzel. Ama öldükten sonra işte bu tozum, şeyim, etim, kemiğim yok olup gidecek. Bundan sonra farklı bir yaşam benim için bitmiştir diyorsa o kişi istediği kadar Tanrı'ya, bir yaratıcıya inansın. Bundan sonra yeniden bir hayatın var olacağına inanmıyorsa onun Allah'a olan inancının hiçbir değeri yoktur. Şimdi değerli arkadaşlar, Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisinde de ahiret maddesine yer verilmiş ve İslam Ansiklopedisinde ahiret maddesinde ahiret şu şekilde tarif edilmiştir. Ne diyor İslam Ansiklopedisi Diyanet'e ait? Dünya hayatından sonra başlayıp ebediyen, yani sonsuza kadar devam edecek olan ikinci hayat. Ahiret Kur'an'da yüz on yerde geçer. Bunun yirmi altısında müzekker ve el-yevm kelimesine sıfat şeklinde el-yevmil ahir, son gün, müzekker dediği yani dişil e, değil de erkek e, olarak e, yani erkekleri ifade eden bir sıfat olarak geçiyor. Böyle diyelim. Neyse, bu çok teknik bir e, konu. E, Diyanet de bunu niye böyle bu şekilde yer vermiş onu da bilmiyorum. E, halbuki gençlerin anlayabileceği daha basit, daha sade bir dil kullanabilirdi. Şimdi bu okumaya devam ettiğim Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisinde ahiret maddesinde geçen e, tanımlar. Devam ediyorum. E, El yevmül ahir, son gün. Bunu da parantez içinde ben belirtiyorum, son gün. Yani Diyanet'in e, orijinalinde, bu ansiklopedide direkt ben el yevmül ahir. Ya kardeşim, çocuk Arapça bilmiyorsa nasıl anlasın bunu? Neyse, burada da ufak bir eleştiri getirmiş oldum.
Peki yirmi altı yerde geçiyor dedik ya, bunun dokuzunda dar ile sıfat veya isim, dar dediği de işte yer, mekan e, veyahut da yurt anlamına geliyor. Dar ile e, sıfat veya isim tamlaması halinde Eddarul ahire, yani ahiret yuru, yurdu, darul ahire, son ikamet mahalli e, diye geçiyor. Birinde de enneş'etül ahire, ikinci yaratılış, son hilkat tarzında, elli yerde de dünya ile, ikisinde dünya manasında ula ile mukabele edilmiş olarak zikredilir. El ahirenin yalın olarak kullanıldığı yerde de eddarul ahire tamlaması manasında olduğu kabul edilir diye devam ediyor. Hayret bir şey ya. Ya bir türlü maalesef bizim bu e, biz biz Türkiye'de yaşıyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. İnsanlarımızın e, neredeyse tamamı Türk. Yani Türk Müslüman e, bir topluluğa aitiz. E, bu nedenle Diyanet İşleri Başkanlığı da Türkiye Cumhuriyeti'ne ait bir kurum. E öyleyse kardeşim bunu bu şimdi siz anladınız mı? Yani ben iki saat bunu anlatmaya çalışsam e, videonun bir saatini alır. Bu nedenle burada yine tekrar bir eleştiri getiriyorum. E, ben e, tabii kaynak göstermek için Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, Diyanet Vakfı'nın İslam Ansiklopedisinden de kaynak göstermeye çalıştım. Fakat e, dediğim, dediğim gibi bunu açan gençlerimiz buradan ne anlayacak kardeşim, ne anlayacak? Bunu biraz Türkçeleştirin. X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı diyoruz. Dünya nereye gidiyor? Gençlerimiz yani bu dili nasıl anlayacak? Ya hocam işte öğrensinler. Tamamen de, de zaten dilde bir yozlaşma var. Fakat bu bizim kendi dilimiz değil ki. Tamam, bir kültürel olgudur. Yani Türk İslam medeniyeti, Arap, İran vesaire gibi edebiyattan ve bu tür medeniyetlerden de etkileşmiş, etkilenmiş. Bir türlü Türk milleti kendi dilini tabii ki etkileyememiş. O da ayrı bir tartışma konusu. Tamam, bunlar amenna kabul ama velakin biraz da öz Türkçeyi kullanın kardeşim. Gençlerimiz anlasın. Daha böyle basit, daha yalın, daha somut örnekler vermeye çalışın. Neyse, çok uzattım. Ragib el-İsfehani Müfredatul Müfredetu Elfazul Kur'an adlı eserinde ise ahiret kelimesi için şöyle açıklama yapıyor. Çünkü Ragib el-İsfehan'ın İsfahan'ın bu Müfredetu Elfazul Kur'an, yani işte Kur'an'ın lafızları ile ilgili bölümler, açıklamalar yer aldığı bir önemli eser. Çok eski tarihte ilk dönemlerde yazılmış bir eser olduğu için çok değerli görülüyor. Ahiret kelimesi için şu tanımlamayı yapıyor. Ahire yani bu kelime sözlükte evvel kelimesinin evvel yani önce gelen e, kelimesinin zıt anlamlısı olan son manasına gelmektedir der. İbn Kesir ise ahiret hayatına bu ismin verilme nedenini şöyle açıklar. Neden ahiret denilmiş? Ahir yani son, sonra gelen. Şöyle diyor İbn Kesir'de, ahirete bu ismin verilmesi kendinden önceki dünya hayatının son bulması nedeni iledir. Yani dünya hayatı, bu evren, bu kozmik alem son bulmadan öyle bir alem meydana gelmeyecektir. Bu alem son bulur, ardından da yeni bir evre ortaya çıkar. Tabi bunlar okus pokus şeklinde mi olacak, birdenbire mi olacak? Hop, ahiret. Bunlar da tabii ki Kur'an'a baktığımız zaman elbette okus pokus şeklinde olmadığını görüyoruz. Kıyamet süreçleriyle ilgili bir sürü ayetlerin yer aldığını da görüyoruz. Neyse, o da ayrı bir konu değerli arkadaşlar. Şimdi Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden Doçent Doktor Adil e, Bebek'in ahiret tanımına bakalım. Ne diyor o? Şöyle diyor. Ahiret bu dünya hayatından sonra evrendeki mevcut sistemin ve insanlığın tabi tutulacakları bir değişim, dönüşüm ve yeni yaratma halkun cedid ile insanların daha önceki hayatlarında kazandıkları kimliklerine göre biçimlenecek olan mutluluk veya mutsuzluk tarzında yaşanacak sonsuz hayat anlamına gelmektedir. Süper bir açıklama. İşte bu. Bakınız, yani Türk milletinin, Türk gencinin, Türk neslinin veyahut da ben Müslümanım diyen Müslüman Türk milletinin neredeyse herkesin anlayabileceği bir tarzda bir açıklama yapmış. İşte bu. Tekrar okuyorum. Mükemmel bir açıklama diye düşünüyorum. Ne diyor? Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden doçent doktor Adil Bebek şöyle diyor. Ahiret bu dünya hayatından sonra evrendeki mevcut sistemin ve insanlığın tabi tutulacakları bir değişim, dönüşüm. İşte bunun karşılığı Kur'an'da da tasavvufta da var. Tekamül, tekamül sürekli değişen, dönüşen ve tamamen bir olgunluğa doğru giden, bir sona doğru giden ve mutlak bir tekamüle erecek olan evren ve insanlık. Ve yeni yaratma demiş. Ne kadar güzel. Yeni yaratma. Kur'an da çünkü bunu kullanıyor. Halkun cedid kelimesiyle kullanıyor. Yeniden yaratma, var olan maddelerin değişimi, dönüşümü, işte o kıyametle birlikte ve ardından yeni çıkan bu değişim ve dönüşümle birlikte, bu yeni maddelerle birlikte yeni bir hayatın meydana çıkacağı.
Tabii ne kadar güzel bir ifadede bulunmuş. Ardından bu değişim ve dönüşüm olurken biz nasıl olacağız, nasıl dirileceğiz? Bu da çok güzel bir şekilde açıklamış. Bu değişim ve dönüşümden sonra diyor e, Adil Bebek, insanların daha önceki hayatlarında, yani dünya hayatında kazandıkları kimliklerine göre biçimlenecek. Senin bedenin, senin geleceğin yeni yaratılan o alemde, o boyutta neye göre şekillenecek diyor. Bu dünyada yaptığın davranışlara göre, karakterine göre biçimlenecek. Mutluluk veya mutsuzluk tarzında yaşanacak sonsuz hayat anlamına gelmektedir diyor. Peki, ahirete iman değerli arkadaşlar, İslam inançlarının en önemli esaslarından birisidir biliyoruz. Genellikle Kur'an'da Allah'a iman ve ahiret gününe iman birlikte zikredilmiştir. Ahireti inkar eden kimse kafir olur. Kur'an böyle diyor. Ahiret ve ona ait olaylar, duyular ötesi konuları olduğu için, yani ahiretten sonra yaşanacak olanlar, işte cennetin, cehennemin varlığı, mahşer yeri, mahşer yerinde toplanma, e, sorguya çekilme, yargılanma, ondan sonra yargılandıktan sonra cennete veya cehenneme doğru sürülme e, gibi konular şu anda bizim gözlem ve deney alanımıza girmiyor. Bunu sadece biz duyularla e, anlayabiliyoruz. E, bu nedenle pozitif bilimler ve akıl yürütmeyle de tam olarak açıklayamıyoruz. Bu konuda bilgi edinilecek, yani bu yeniden yaratılma, yeniden e, yaratılıp yargılanma ve sonsuz bir hayatın nasıllığı ile ilgili bize bilgi veren tek kaynak şu anda vahiy gözüküyor. Ama tabii ki ben e, buna çok katılmıyorum. Böyle diyorlar, tek kaynak vahiydir. Evet, vahiy baş kaynak, fakat bugün gelişen bilim, gelişen bilim ve teknoloji, özellikle uzay, astronomi alanındaki gelişmeler bize gösteriyor ki bundan sonra da e, evrende e, meydana gelecek değişikler, değişiklikler, değişim, dönüşüm ve evrenin içerisinde akıl almaz derecede e, var olan, açıklanamayan, henüz tanımlayan, tanımlanamayan o maddeler, bütün bunlar farklı bir şekilde, yani ahiretin bir nevi kimya fabrikası gibi işliyorlar. Bütün bunlar incelendikçe görülecek ki yeni bir yaratılışla, yani evrenin ya çökme ile içe doğru çökme veya dışa doğru patlama, gittikçe genişleyen bir evrenden bahsediyor bilim. Bunun sonucunda evrende, bu sınırsız evrende henüz daha yani sınırını keşfedemediğimiz, E, bu e, muazzam büyüklükteki evrendeki bu patlama, çökme sonucunda meydana gelecek olan değişimler acaba yeni bir boyutta nasıl ortaya çıkacak? Evet, işte bütün bunlar bilimle de anlaşılıyor, daha kolay anlaşılıyor. Mesela James Webb teleskopu dünyadan bir milyon dört yüz kilometre uzağa gönderildi. İnanılmaz derecede e, galaksiler keşfediyor. E, dünyanın ilk oluşumu sırasındaki o gazları veyahut da işte o e, X ışınları mı diyorlar, o ışınları, o çeşitli e, maddeleri e, gözlemlemeye çalışıyor ve bu konuda bizlere bilgiler veriyor. Evrende neler oluyor? Nasıl oldu? Bundan sonra nereye doğru gidiyor bu evren? İşte bütün bunları bilim de açıklıyor. Allah zaten ahiretle ilgili konuları, kavramları e, önümüze koyarken ardından hep şöyle diyor. İşte biz size bu ayetleri üzerinde düşünesiniz, tefekkür edesiniz, analitik bir şekilde eleştirel bir bakışla e, sorgulayasınız. Bunun üzerinde derin derin düşünüp e, ahiret ile ilgili bir çıkarım yapasınız diye bu ayetleri veriyoruz diyor. İşte o yüzden e, kanıt deniliyor, delil deniliyor. Eye işte size gösterdiğimiz bu olaylarda e, ahiret için bir delil vardır diyor. İşte örneğin yağmurdan sonra yeryüzünün canlanması, Ashab-ı Kehf olayı, mağarada uyumaları, onların uyumaları ile ilgili onda sizin için yeniden dirilişi açıklayabilecek örnek e, olaylar vardır. Bunun üzerinde düşünün diyor. Ama maalesef biz bunlara bir mucize gözüyle bakıp ya işte aman Allah'ım Ashab-ı Kehf üç yüz yıl uyudu. Uyudu da nasıl uyudu? Nasıl uyudu? Neler oldu? Hangi süreçlerden geçti veya o mağarada hangi nedenler etken oldu? Nasıl bir ortamda, fiziki ortamda veyahut da kimyevi bir ortamda onlar uyudular? Bu konu üzerinde maalesef bizim bilim insanları bir çalışma yapmıyor, kafada yormuyor. Peki Kur'an ölüm ile başlayıp sonsuza kadar devam edecek olan ikinci yaşam döneminin tümüne birden ahiret diyor. Bu nedenle ahiret kavramının geçtiği ayetlerde kimi zaman ölüm anı kastedilir. İşte onlara ahiret geldiğinde, yani aslında ölüm geldiğinde diyor. Ahiret kavramının, ahiret kelimesinin geçtiği bazı ayetlerde kimi zaman kıyamet saati, Es-Sa'a dediğimiz o son saat, kıyametin kopma, evrenin, düzenin bozulma anı kastedilir. Ahiret derken kimi zaman da mahşerde hesaba çekilmeyi kasteder Allah. Çoğu yerde de ahiret ile ilgili e, kavramların, ayetlerin geçtiği yerlerde cenneti veyahut da cehennem hayatını kasteder ayetler.
Değerli arkadaşlar, ahiret hayatı süreci Kur'an'ın kendi içindeki bütünlüğü, sistematiği, ayetlerin öncesi ve sonrası dikkate alınarak incelendiğinde bu safhaların şu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Ahiretin süreçleri, safhaları acaba nedir? Ahiret hayatı süreci insanın fiziki yaşam süresi açısından ölüm anı ile birlikte başlamış olmaktadır. Çünkü ölüm ile ilgili ayetlerde de görüleceği gibi ruhun çıkması, canın alınması ile birlikte dünya hayatı geri dönüşü imkansız bir şekilde noktalanmaktadır. Nihayet mesela bir örnek verelim, bir ayet. Müminun suresi doksan dokuz yüzüncü ayette şöyle buyuruyor Yüce Rabbimiz. Nihayet Allah'a ortak koşanlardan, müşriklerden biri ölüm eşiğine geldiğinde Rabbim beni geri gönder ta ki boşa geçirdiğim dünyada iyi iş ve hareketler yapayım der. Hayır, bu onun ağzından çıkan boş bir laftan ibarettir. Çünkü dünyayı terk etmiş olanların ardında yeniden dirilecekleri güne kadar aşılması imkansız bir engel vardır. Kur'an bunu berzah diye e, ifade ediyor. Aşılması imkansız bir engel vardır diyor. Bu ayetten de anlaşılacağı gibi ölüm gerçekleştikten sonra geçici dünya hayatı noktalanmış ve sonsuz olan sonraki ahiret hayatı süreci başlamıştır. Değerli arkadaşlar, biraz daha bu konuda açıklama yapıp e, konuyu bitireceğim inşallah. yirmi dakika oldu. Çok da uzatmayalım. Yarım saati geçmemesine dikkat göstereceğim. Fiziki alemler yani evren ve dünya açısından ise ahiret hayatı süreci, son saatin gelmesi, kıyametin kopma zamanından önce evrende ve dünyada bir takım değişimlerin başlaması ve ardından son saatin, evrenin ve dünyanın sonunun gelmesi, kıyametin kopması ile e, devam eden bir süreçtir. Yani bu fiziki alemlerin, evrenin de bir sonu var. Bunlar da bir kıyamet yaşayacak. Bunlar da bir sona erecek. Yani şu anki var olan maddeler, galaksiler zaten sürekli bir değişim halinde. İşte bütün bu değişimler ve dönüş, dönüşümlerin ardından e, evrenin de bir ölümü olacak. Yani şu anki durumundan o da çıkacak, farklı bir evreye, boyuta evren girecek. Bu değerlendirmeler ışığında şimdi benim kendi yaptığım bir ahiret e, tanımı var. Tabii bütün bu İslami literatürde tarayıp Kur'an çerçevesinde de baktığımız zaman bütün bunlardan şunu çıkarabiliyoruz. Nedir ahiret peki? Kur'an bütünlüğü içerisinde en kapsamlı bir şekilde ahirete nasıl bir tanımlama yapabiliriz? Ahireti veya nasıl anlayabiliriz?
Ben şu kanaattayım. Ahiret kavramını en güzel şekilde şu şekilde zihnimizde oturtturabiliriz. Ahiret, ölüm anından başlayan kabir ve berzah alemine, ardından son saat sürecine, yani evrenin ve dünyanın sonu, biz buna kıyamet kopması diyoruz. Kıyametin kopma sürecine girilmesi, bunun ardından yeniden diriliş, mahşerin durum, duruşmasında yargılanmak üzere toplanma Allah'ın huzurunda ve hazır bulunma, kıyam deniliyor buna da. Ve en sonunda da yargılanma ve yargılanma bittikten sonra çıkan, bu yargılanma sonucunda çıkan karara göre cennete ya da cehennem yurtlarında sonsuz bir şekilde yaşamak için gönderilme ve oralara girme süreçlerinin tamamını içine alan bir kavramdır. Demek ki son olarak ahiret kavramı neleri konu ediniyor? Ahiret derken içinde neler var? Ne kastediliyor? Ne anlamamız lazım? Ahiret, ölüm anından itibaren kıyametin kopması, evrenin değişimi ve yeniden yaratılan bir evren, bir alem ve o alemde yeniden dirilme, yeniden dirildikten sonra bugünkü aklımızla, fikrimizle, bilincimizle, zihnimizle, bugünkü anatomimizle, yani bugünkü insan bedenimizle fakat farklı maddelerle yeniden dirilip ayağa kalkma, mahşer denilen hesap alanına, yani yargılanma alanına gelme, yargılanma alanında yargılandıktan sonra cennet veya cehenneme doğru sürülme, cennete cehenneme doğru da bir yolculuk olacak. Ona da haşir deniliyor, sürülme deniliyor. Başka, başka kavramlar da var. Oraya doğru sürülürken de enteresan olaylar oluyor. Cennetlikler, cehennemlikler birbirine sitem ediyor. O ona imreniyor, bu buna imreniyor. Sen nasıl bu cenneti kazandın? Bu duruşmadan nasıl cennet kararıyla çıktın? Öbürü de diyor ki sen nasıl cehennemlik oldun kardeşim vesaire. Bütün bu olaylar da aslında bu sahnelerde Kur'an'da anlatılıyor. Bunun ardından cennete veya cehenneme girip sonsuz bir şekilde yaşama. İşte bütün bu süreçlere birden ahiret deniliyor. Beni dinleyecek ve dinleyen bütün arkadaşlara sevgiler, saygılar sunuyor. Sizlere inşallah umarım ahiret konusunda faydalı olabildik diye düşünüyorum. Tekrardan selamlar, sevgiler, iyi izlemeler diliyorum.